Ama o yol içerisinde onu görecek. Sen Çanakkale'den buraya gelirken muhakkak yoldan gelirken ne o Karacabey'den geçiyor. Öyle değil mi? Bitti. Bandırma'dan geçiyor. Bitti. Biga'dan geçiyor. Bitti. Geçiyor. Diyebilir misin sen şimdi Çanakkale'den lübbedek ben Bursa'ya bir adımda geldim? Yok. Aradaki onların hepsini geçiyor. Seyr-i sülûk öyle bir şey. İşin hakikatine varmış olanlar işin sonunu söyler.
O zaman ben Bandırma'nın fitnesinden sığınırım demek hak mı?
Haktır.
Ben Bandırma'nın fitnesinden Bursa'ya sığınırım demek hak olur.
Haktır o noktada menzili o çünkü. Normalde yola seyredeceksin.
Ama Bandırma'ya gitmiyorsun.
Ben daha hiç Çanakkale'ye gelmezden önce Çanakkale yolunda süt, oğlak, ondan sonra tandır yapan yeri bana söylediler. 10 yıl önce. Orada çok güzel süt oğlak oluyor dediler. Gideceksin orada yiyeceksin dediler. Çanakkale'ye kaç yıldır geliyor? Gelibolu'ya 5 yıldan beri geliyorum ben. 5 yıldan beri onun önünden geçiyorum tarif ettikleri yeri. Yedin mi oruç bozulur. Yedin mi oruç bozulur. O yolun fitnesidir o. Yani sen nereye gidiyorsun oraya? Allah rızası için gidiyorsun.
Ama hak
Hak tabii yiyebilirsin. Haram değil. Hak. Ama seni engeller o. Senin orada nefsine bir paye çıkarmış oluyorsun. Orada nefsini bir rahatlatıyorsun. Nefsinin isteğini veriyorsun orada. Nefisle mücadele olmadı o. Zaruretten mi? Değil. Sana zaruretten olanlar lazım. Zaruret miktarını alırsan kalbin felaha ulaşır. Zaruretten fazlasını alırsan kalbin felaha ulaşmaz, feraha ulaşmaz. Zaruretten yersin, zaruretten içersin, zaruretten uyursun. Kalp o zaman felaha ve feraha kavuşur. Yolun hukuku odur. Zaruret yolun hukuku. Fazlalık değildir. Nefis fazlasını ister.
Nefse fazlasını alıştırırsan hep fazlasını isteyeceksin. Bir çeşit yemek değil, iki çeşit yemek olsun isteyecek. İki yetmeyecek, üç çeşit isteyecek. Üç yetmeyecek, dört çeşit isteyecek. Dört yetmeyecek, beş çeşit isteyecek. Zaruret ne? Bir çeşit yemek tamam, zaruret. İkincisine sofrada olsa dahi el uzatmıyor. Yapacak üç çeşit, dört çeşit, beş çeşit. Sen elini uzatmayacaksın. Ondan diyeyim, ondan diyeyim, ondan diyeyim. Sonu yok ki. Zaruret, herkesin zarureti farklı. Uyu, uyuyabildiğin kadar. Ne olacak ki? Uykunun sonu mu yok? Zaruret kafan gidecek, kafanın gittiği yerde kalacak. Şöyle bir uyuyayım demek yok. Kafan kalacak, kaldığı yerde uyuyacaksın orada sen. Zaruret o. Ah, uyuyayım, yatayım, bir dinleneyim dedin mi? Vay babam vay. Bize ne menkıbe olarak anlatıyorlar hani şeyin Belh'in sultanı İbrahim Ethem kırbaçlamış ya. Hizmetçi neden yatağa yattın diye. Kırbaçlanırsın. O yüzden sen zaruret olduğunda uyuyacaksın. An gelecek, uyku yok diyeceğim bu alemde. Unutacağım. Unutunca gelmiyor zaten. Sufi zarurete bakar. Zaruret noktasında yürürse pişer. Zaruretten fazlası sufiye caiz değil. Onu takip ederse o kimse sülüke erer. Soru?